Her şey çok güzel, her şey çok güzel. Dünya, ışıklar, her şey çok güzel. Her şey çok güzel, her şey harika. Her şey o kadar güzel ki. Dünya iyi ki var, iyi ki biz varız. İyi ki her şey var, iyi ki dünya var. İyi ki biz varız, iyi ki Allah var, iyi ki her şey var, iyi ki dünya var, iyi ki her şey var, iyi ki dünya var. Her şey iyi ki var. Çok güzel bu dünya. Çok güzeliz bizler. Her şey harika. Her şey çok güzel. Dünya harika. Biz çok güzeliz. Işıklar çok güzel. Güneş çok güzel. Doğa çok güzel. Her şey çok güzel. Dünya çok güzel. Bizler çok güzel. Dünya çok güzel. Yıldız ve ay. Güneş de çok güzel. Kuşlar çok güzel. Köpekler, kediler. Benim adım Duru. Eğer kanalıma gelmek istiyorsan benim adımı yaz. Benim adım bir kalple başlar, sonra Duru der, sonra Gür. Sonra da kalp koyarız. D U R U G G Ü R. Benim adımın harfleri budur. Ben böyle biriyim. Benim kanalıma abone olmayı unutmayın. Ve like atmayı unutmayın. Yorumlarda yazın. Sizi çok severim. Dünya gibi. Herkesten daha çok severim sizi. Bay bay.